Çünkü bu bir rehberdir ve bir rahmettir inananlara. Senin Tanrın verecektir kararını mutlaka onların arasında. O'dur çünki en yüce güç sahibi, bilen en iyi. Öyleyse Allah'a güven. Çünkü üzerindesin sen apaçık bir doğrunun. Sen kesinlikle işittiremezsin ölülere. İşittiremezsin sen yine bu çağrıyı işitme özürlülere. Sırt çevirip uzaklaşırken gerisin geriye. Sen yine yol gösteremezsin görme özürlülere. Son verdirerek dalaletlerine sen işittirebilirsin sadece iletilerimize inanan kimselere. Onlar da zaten Müslümandırlar teslimiyet içinde. Gerçekleşince o söz aleyhlerine çıkarırız kendilerine yeryüzünden bir canlıyı. O da söyler hepsine insanların inanmadıklarını kesin bir şekilde iletilerimize. O gün topladığımızda bir grubu her inançtan, mesajlarımızı yalanlayanlardan sınıflara ayrılmış durumda. Buyurur hepsi gelince, yalanladınız öyle mi benim iletilerimi? Kavrayamadığınız halde onun bilgisini. Yaptığınız neydi başka değilse? Gerçekleşir nihayetinde o söz aleyhlerine, zalim olmaları sebebiyle artık onlar bundan böyle nutuk da atamazlar hiçbir surette. Görmüyorlar mı? Yarattık geceyi dinlensinler diye onda. Aydınlık kıldık gündüzü görsünler diye onda. İşte vardır bunda bir ibret mutlaka inanan bir topluma. Borazana üflendiğinde, sirenin çalındığı anda kapılırlar dehşete göklerdeki kimseler ve yerdeki kimseler. Müstesnadır ancak Allah'ın dilediği kimseler. Hepsi gelir ona boyunları bükük halde. Görürsün dağları durgun zannettiğin hareketlidirler bulutlar gibi gezgin. Allah'ın sanat, sanatı ki yaptığı sapasağlam her şeyi ve yerli yerinde O'dur kesinlikle haberdar olan yaptıklarınızdan.